Sosyal medyaya olan bakış açınız nedir?
Yani sosyal medya kendini en iyi anlatabilme biçiminde en iyi araçtır bence.
Sosyal medyaya olan bakış açınız nedir?
Yani insanları yozlaştırması, toplumdan bir nevi uzaklaşma.
Teşekkürler. Sizce sosyal medya hayatımızın ne kadarını kapsamalı?
Bence sosyal medyayı ticari olarak kullanmak ve haberleşme için kullanmak daha mantıklı geliyor bana. Yoksa bütün insani ilişkilerimizi, bütün sosyal ilişkilerimizi, ailevi ilişkilerimizi sosyal medya üzerinden yaşamak çok doğru gelmiyor. Aslında yıpratıcı bir şey olarak düşünüyorum ama dediğim gibi özellikle haberleşme, alternatif bir haberleşme aracı olarak kullanmak ve ticari işlerde kullanmak bana daha mantıklı geliyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizce sosyal medya bağımlılığının toplum üzerine etkisi nedir?
Sosyal medya günümüz gençlerine baktığımız zaman şu anda hayatlarının büyük bir kısmını, zamanını çalan bir araç olarak gözükmekte aslında. Aslında toplumsal açıdan onların gelişimine, iletişimine, toplumsal harekete, bilinçlenmeye katkı sağlaması gerekirken toplumu şu anda tam tersine pasifleştiren, onların zamanını çalan, asıl amacın uzağında kullanılan bir araç olarak önümüze çıkmakta. Onu söyleyebilirim. Ben teşekkür ederim.
Sizce sosyal medya bir bağımlılık mıdır? Neden?
Evet, bence bağımlılıktır. Mesela, trafikte giderken telefonuna bakan insanlar yüzünden çok kazalar olmakta. Aynı zamanda biz burada mağazada çok şahit oluyoruz. Çocukları, küçücük çocukların elinde iPad'lerle annesi sussun diye veriyor ama aslında onu bir bağımlılık hâline getiriyor çocuk. 5 yaşındaki çocukların bilgisayar bağımlısı olduğunu da çok görüyoruz ve bağımlılık bence. Ben çok kullanmadığım için de karşıyım ayrıca.
Teşekkür ederim.
Rica.
Çocuk mu sosyal medya mı?
Çocuk mu, sosyal medya mı? Gerçekten güzel bir konu ve güzel bir soru. Baktığınız zaman çocuğun ülkemiz toplumumuz üstündeki etkisi çok büyük ama sosyal medya düşünürseniz ilkeleri, kitleleri kapsıyor. Ama bir çocuğunuz varsa her zaman önceliğiniz çocuk olmalı, muhakkak olmalı. Eğer bir çocuğunuz düşmüşse, ağlıyorsa veya herhangi bir derdi varsa önceki önemlilik derecesine göre çocuğu öne getirmesi gerekiyor. Sosyal medya, elinde bir telefon varsa ya da bir iPad varsa onu sakın birinci dereceye koymaması gerekiyor. Koyduğu takdirde çocuğunu ikinci plana atıp çocuğunu önemsizleştiriyor. Yani öncelik muhakkak tabii ki de çocuğundur. Benim kanımca bu. Motor.
Sizce günümüz gençleri sosyal medyaya ne kadar bağımlı?
Valla baştan sona bağımlı. 7/24 hatta nasıl ders çalışıyorlar, nasıl üniversiteye hazırlanıyorlar ben çok merak ediyorum. Çünkü hangi yaştaki hangi genci görsem ya telefon elinde ya internetin başındalar. Her ikisinde de internetteler.
Artık her şey ama her şey, sohbetler, muhabbetler, kavgalar, tartışmalar, her şey sanal alemde. Aşklar bile sanal alemde yaşıyor gençler. Hiç kimse gözünün içine bakarak seni seviyorum dediğini zannetmiyorum. Ben çok gençleri gördüm. Kafede oturuyorlar. İkisinin de ellerinde telefonlar. İkisi de internete girmiş. Oradan iletişimini oradan sağlıyorlar. Hiç güzel değil. Karşı mıyım? Hayır değilim. Doğrularını kullansalar çok faydalı. Tamam. Ama artık çığırından çıkmış gibi geliyor bana. Yolda giderken, trende, otobüste, her yerde. Ama her yerde herkesin elinde telefon. Ve artık yani gencin yaş ortalaması genç diyebileceğimiz neslin de altına inmiş durumda. Yani tamamen sanal yaşam sanki onları kıskıvrak hapsetmiş gibi geliyor bana.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Sizce sosyal medya hayatımızın ne kadarını kapsamalı?
Yani %20 gibi bir şey olabilir.
%20 ya da %30 da olabilir. Çünkü sosyal medya şu anda bazı şeyleri direkt olarak duyabileceğimiz bazı konuklar her nasıl desemse. Çünkü medya her şeyi yansıtamıyor bize karşı. Ya daha doğrusu istediklerini yansıtıyor, istemediklerini yansıtmıyor. Ve sosyal medya aracılığıyla bazı şeyleri duyabiliyoruz. Bence hayatımızın %40'ını %50'sini kaplamak zorunda. Diğer %50'si zaten bizim kendi günlük yaşantımız, sinemaya gideriz, kitap okuruz, okulumuza gideriz. Geriye kalan da %50. Zaten sosyal medya şu anda %50'sini kapsıyor. Çünkü telefonumuzdan ve her şeyimizden bize bağlanabiliyoruz. Her an her şeyden haberdar olabiliyoruz. Yani %50, %60 o şekilde kaplamak zorunda diye düşünüyorum ben.
Sizce sosyal medya hayatımızın ne kadarını kapsamalı?
Bütün hayatımız olmamalı. Ama aslında bulunması da gerekiyor. Yani taş devrinde yaşamıyoruz sonuçta.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Sizce günümüz gençleri sosyal medyaya ne kadar bağımlı?
Bence tamamen bağlı.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Sosyal medyaya olan bakış açınız nedir?
Ben sosyal medyanın çok yararlı olduğunu düşünmekle birlikte insanları asosyalleştirdiğini düşünüyorum. Özellikle günümüzün birçok vaktini sosyal medyada harcadığımızı görüyorum. Ne kadar kendim harcamamaya çalışsam da ister istemez bağımlı hale geliyoruz. Olmasa da olurmuş diyorum ben. Yani gerek yok.
Ben de aynı fikirdeyim. Vakit kaybı, daha farklı değerlendirilebilir vakit. Boşuna vakit harcıyoruz.
Teşekkürler. Sosyal medyaya olan bakış açınız nedir?
Valla sosyal medya şu anda gereksiz yere herkes kullanıyor. Çöplük gibi bir şekilde herkes kullanımı gereksiz yere yorumlar, gereksiz yere paylaşımlar. Ama tabii sosyal medyayı daha güzel, yararlı bir şekilde kullanan insanlar da var. Öğrencilere bayağı faydalı oluyor.
Sizce sosyal medya hayatımızda ne kadarını kapsamalı?
Gerektiği kadarını kapsamalı. Çok fazla hayatımızın içerisinde ve gündemimizde ihtiyacımız kadarını kapsamalı. Rica ederim.
Sizce sosyal medya bir bağımlılık mıdır? Neden?
Bence kesinlikle bir bağımlılık. Çünkü 2 hafta önce sanırım büyük bir elektrik kesintisi oldu Türkiye genelinde ve hiçbirimiz hiçbir şey yapamadık. Gerçekten hayatımız durmuş gibi oldu. Yani düşündüm, telefonsuz gerçekten hiçbir şey yapamıyoruz. Hiç kimseyi arayamadım, internete giremedim. Gerçekten o gün benim için çok kötü geçti ve ben o gün anladım, gerçekten biz bağımlıyız.